Anneme gerçekleri söyleyecektim. Niye durdurdun beni?
Abi annem senin sevginin önündeki en büyük düşman. Bunu niye anlamıyorsun hala? Eğer haber olursa güzel güzel mutluluklar demez. Başına dert olur.
Dert öyle mi?
Evet dert. Annemin ne yapacağını sanıyorsun? Tabii ki çok güzel çok güzel deyip bu işi onaylamayacak. Hatta en baş düşmanınız olacak ve ruhun duymadan ustaca bu işi batıracağına eminim.
Yeterince düşmanım yokmuş gibi şimdi de bu. İyi ki beni durdurdun. Şimdi annemin yapabileceklerini düşünüyorum da. Annem o masum kızla konuştuysa... Seni seviyorum Tanvi. Ben şimdi ne yapacağım?
Anne, benimle Rishi'nin doğum haritasında ne gördüğünü söyler misin?
Güzel şeyler. Siz sonsuza kadar mutlu olacaksınız.
Çocukluğumdan beri o vardı. Onu hep benim sanıyordum.
Sana bakan biri uzun zamandır gözlerinde ve kalbinde Rishi'nin olduğunu görür. Ne zamandır onu bekliyorsun?
Evet, kalbimde sadece o var. 17 yıl kalbim sadece onu bekledi. Bunca yılın ardından onu nasıl bu kadar <laughs> çabuk unuturum ki? Deniyorum ama yapamıyorum. Olmuyor. Kaçıp Mumbai'ye geldim ama hayat onu da bir şekilde buraya gözümün önüne sürükledi. Neden böyle oluyor? Neden? Eğer onunla mutlu mesut bir hayatım olmayacaksa niye sürekli karşıma çıkıp kalbimi paramparça ediyor? Rishi benim kalbimde. Ama ben bugün Pavan'la nişanlanıyorum. Bu neden oluyor? Eğer evlenip mutlu olmam gereken kişi Pavan'sa neden kalbim hala böyle sızlıyor?
<laughs> Tavni'yi balayında nereye götüreceksin düşündün mü? Amerika'ya mı? İsviçre'ye mi? Gerçi yeni nesil. Bunlar farklı. <laughs> Çoktan düşünmüşsünüzdür. <laughs>
Şunun tipine bak. Hareketlerine bak.
Telefon. <laughs> Olur olmadık zamanda çalıyor. Hiç duru yok. Sürekli hapis gibiyiz.
Birazdan dönerim.
Tamam, keyfine bak hadi.
Merhaba, nasılsın? Çok teşekkür ederim, tabii. Ne zaman geliyorsun hadi.
Niye öyle bakıyorsun?
Bence bu aptal her şeyin farkında. Rezil fotoğraflarını gördüğümüzü biliyor ama yine de böyle rahat rahat davranıyor. Onu bağışlamayacağım. Onunla yüz yüze konuşacağım. Pavan oğlum. Seni mahvedeceğim ben.
Evet. Ben seni sonra ararım, tamam.
Bay Pavan.
Tamamdır, görüşürüz.
Ne oluyor?
Ne?
Salon ile aranızdakilerden bahsediyorum. İkimiz de biliyoruz.
Saçmalama. Seninle Tanvi arasında olanlara ne demek? Sen Tanu'yu bırakıp Tanvi'nin peşinden koşuyorsun.
Sen önce sorumu cevapla. Sakın bana arkadaş olduğunuzu söyleme çünkü ikimiz de biliyoruz ki aslında o senin sevgilin, öyle değil mi Pavan?
Evet. İkimizin de bildiği gibi o benim sevgilim. Başka kimse bilmiyor. Sanırım gerçeği öğrenmeye de hevesleri pek yok gibi ha?
Seni... Haysiyetsiz. Saloni sevgilin ama Tanvi ile nişanlanmak için ortalığı birbirine kattın.
Affedersin. Ben değil, müstakbel kayınvalidem. Evime geldi ve düğün için acele etmemizi istedi. Nişanı hemen yapmamız için neredeyse yalvardı bana, değil mi? Ancak bir annenin yüklenebileceği kaygıya sahip. Kızının düğününün tehlikeye girmesinden korkuyor. Ama tabii sen daha iyi bilirsin. Onun kızı Tanvi mi yoksa Tanu mu Rishi, ha?
Konuyu değiştirmeye çalışma. Asıl mevzuya gel. Bu arada sen de Saloni ile aranızdakileri kabul ettin, öyle değil mi Pavan?
Evet. Hayır. Bunu seninle daha sonra tartışabiliriz. Bu ortamı bozmayalım, olur mu? Yani şu an ne bunu konuşmanın yeri ne de zamanı, tamam mı? Hiçbir şeyi kanıtlayamazsın. Vazgeç.
Pavan oğlum neredesin? Buraya gel.
Tabii geliyorum. Burada misafirsin. Öyle de kal. Ye, iç, eğlen. Hı? Yani muhakkak tat. Gerçekten lezzetli.
Ben senden yahni yapacağım, gör bak. Böylesi bana daha uygun.
İşte Pavan geldi. Pavan, misafirlerimize hoş geldin de.
Hoş geldiniz.
Hadi.
Tanvi nerede acaba?
Anne, anne şuna bak. Yüzüğü getirdim. Kendi başıma seçtim. Nasıl sence?
Bu yüzük de kimin içinmiş bakalım?
Pavan için aldım işte.
Tamam da bu kadın yüzüğü farkında değil misin?
Ah, anne, tabii ki erkek yüzüğü olmadığının farkındayım. Ben bu yüzüğü Pavan'a vereceğim. Ki de o da Tanvi'nin parmağına taksın.
Sen zaten her zaman böyleydin. Çocukluğundan beri hep aynısın.
Anne, kendi başıma seçtim.
Yüzük gayet güzel. Yüzükte sorun yok ama damat yanlış.
Anne, arada senin de şu yüzün gülsün.
Evet. Benim yüzüm gülünce bütün sorunlarımız çözülecek.
Neden hep böyle mutsuzsun?
Önce kendin için yanlış bir eş seçtin.
Ailemize katıldığından beri hayattaki tek amacı benim yerime geçmek. Bana yanlış gelin seçtiğin yetmedi, şimdi de kendi gelinini yanlış seçiyorsun. Baksana, meyve suyu içişini görüyor musun? Sanki birinin kanını içiyor. Bu kız tepeden tırnağa Ranu'nun aynısı. Hatta var ya, belki de ondan beter. Rishi'yi çok sevdiği falan yok. Esas derdini söyleyeyim. Varlıklı olmanızla ilgileniyor. Dahası da var. Tanvi'yi düşünsene bir de. Rishi için olabilecek en ideali.
Neler söylüyorsun? Hep kendi bildiğini okuyorsun. Rishi'nin evliliği çocukluklarında kesinleşti anne. Üstelik Kulcet'in evinde Tanvi gibi bir kız bulmamız, yani böyle bir şeyi nasıl önceden bilebilirdik ki anne? Ben de Tanvi kızıma gerçekten değer veriyorum. Ama sen de biliyorsun, arkadaşıma verdiğim sözü hatırla. O sözü tutmayıp ne yapayım? Unutayım mı?
Benimle gel. Seninle hemen konuşmam gerek. Mühim bir konu bu.
Rishi lütfen. Lütfen Rishi. Bugün benim nişanım olacak. Lütfen bir sorun çıkartma, olur mu? Çünkü böyle olması gerekiyor. Böyle olmalı. Hepimiz ayı çok severiz. Ama ona dokunmak mümkün değildir. Yani sana diyorum ki hayatta her istediğimizi elde etmek bazen mümkün değil. Çünkü kaderimizde ne varsa onu alırız. Lütfen şimdi git.
Öyle mi? Ya. Ne kadar kolay git diyorsun öyle. Benim seni umursadığım kadar sen de beni umursamıyorsun çünkü.
Bırak gideyim lütfen.
Ölürüm de böyle gitmene izin vermem. Ben sırf bu nişan gerçekleşmesin diye neler yaptım. Özür dilerim Tanvi. Ateşin benim yüzümden çıktı. Bunun için yatağına soğan koymuştum. Çok üzgünüm. Ben resmen pederi satın almaya çalıştım. Hatta neredeyse başarıyordum ama sonra senin o kardeşin geldi. Planladığım her şeyi mahvetti.
Sen tüm bu söylediklerini nasıl yaparsın? Delirdin mi Rishi?
Evet delirdim. Sana bu nişanı iptal etmen için geçerli bir sebep sunduğumda bunu yapacağını düşündüm. İkimizin de hayatı ve geleceği için. Sandım ki eğer elimden geleni yaparsam sen de nişanı durdurursun.
Ben bunu yapmak istemedim Rishi. Nişan iptal olursa amcama ve yengeme... Ne olur hiç düşündün mü? Herkesin önünde küçük düşerler.
Amcanla yengenin bu hikayenin kötüleri olduğunu anla artık.
Lütfen.
Ha Tanvi, anla lütfen.
Tamam bak. Amcanı, yengeni, annemi, babamı hepsini unut. Kalbini dinle. Dön bir, kalbine bak. O sana her zaman gerçeği söyler, lütfen. Tanvi lütfen, bir kez olsun kalbini dinle.
Bak canım. Ranu'nun eline koz verecek hiçbir şey yapmayın sakın. Rishi ile aranda ne varsa bunu asla kanıtlayamamalı. Ona bu fırsatı vermemelisin.
Sen ne dünyayı, ne anneni, babanı, ne amcamı, yengemi, kimseyi umursamıyorsun. Ama benim umrumda. Senin dünyan, kafa yapın benden çok farklı.
Tanvi lütfen dinle beni.
Hayır lütfen. Anla artık. Aklından geçenler olmayacak. Eğer Tanrı birlikte olmamızı isteseydi başından beri olurduk. Ama olmadı. Bu bizim kaderimizde yokmuş. Dünyayı değiştirebilirsin Rishi. Ama kaderi asla.
Bekle Tanvi. Dur dedim Tanvi.
Rishi!
Sakın yaklaşma, orada kal. Madem sen başkasıyla nişanlanıyorsun, ben de bunu seçiyorum. Yaşayamam artık.
Rishi sakın yapma.
Tanvi, seni Pavan'la göreceksem eğer benim için tek çare ölmek. Sizi her an yan yana gördüğümde ruhum sanki can çekişiyor.
Rishi lütfen.
Tanvi, bedenim bu dünyadan ayrılsa ne olur? Senin onunla evlendiğini düşünüyorum da ölsem daha iyi.
Rishi lütfen bıçağı bırak.
Sana başkasının olamazsın demiştim. Sadece benimsin. Git hadi.
Rishi bak böyle olmaz lütfen.
Ne olmuş Tanvi? Başkasıyla evlendikten sonra nasıl olacak? Git hadi. Git Pavan'ın yüzüğünü parmağına tak. Zaten o adamla evlenince beni öldürmüş olmayacak mısın? Şimdi niye kurtarmaya çalışıyorsun? Sen de beni seviyorsun, beni seviyorsun. Neden birlikte olamıyoruz?
Rishi artık çok geç. Elimizden bir şey gelmez artık. Ne olur bırak onu.
Ben yapmam gerekeni yaparım. Bugün bu iş bitecek.
Rishi sakın, hayır Rishi.
Sen bırak Tanvi.
Hayır lütfen, lütfen dur.
Böyle yaşayacağıma ölürüm. Ben şaka yapmıyorum Tanvi.
Böyle konuşma ne olur.
Tanvi, beni Pavan için bırakıyorsun. Bununla nasıl yaşayayım?
Yalvarırım bırak şunu ne olur.
Yeter artık. Bırak Tanvi.
Aa!
Çok özür dilerim Tanvi. Her şey benim yüzümden oldu, şuna bak. Seni böyle incittiğime inanamıyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Ben nasıl olduğunu anlayamadım. Her şey birdenbire oluverdi. Lütfen. Neden? Neden bırak dediğimde bırakmadın? Kanı hemen durdurmalıyız. Ne yapacağım ben? Anne! Teyze! Anne!
Elini nasıl kestin böyle? Bıçak yarası gibi görünüyor.
Aslında benim yüzümden oldu. Ben bardak kırdım odada. Tanvi bana yardım etmek için parçaları toplarken oldu.
Neden iyi insanlar hep inciniyor? Kötülere hiçbir şey olmuyor.
Anne, baksana parmakları kesilmiş. Nasıl nişanlanacak?
Endişe etme, o iş bende.
Sen de mi? Pavan'la sen mi nişanlanacaksın?
Saçma sapan konuşma, sus. Aa, canım, yarayı da sardık, gidelim mi? Kimsenin durumdan haberi yok. Hepsi heyecanla bekliyor. Hadi gidelim canım. Daha fazla bekletmeyelim. Hadi. Hadi.
İşte güzel gelinim geldi. Tam zamanında. Pavan da tam seni soruyordu. Şöyle yanına geç gel.
Gel kızım. Pavan'ın yanına geç de nişan törenini başlatalım. Oturun.
Tanvi, canım al şunu. Pavan'a yüzüğünü tak.
Tanvi evimizin ışığı, ailemizin gururu. Bu yüzüğü ben seçtim. Beğendin mi?
Çok zarif.
Öyleyse tak hadi.
Ne oluyor? Sorun mu var? Yani fikrini mi değiştirdin?
Ben seninle nişanlanamam.
Ne oldu yavrum? Nasıl yaralandın böyle?
Eli kesildi, bardak kesti.
<laughs> Öyle mi? Sebep bu muydu?
Evet.
<laughs> Sorun yok. Başka parmakların var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.